Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Seçme Dünya Masallarından Parmak Çocuk adlı hikaye okuyacağım. Haydi başlayalım. Parmak Çocuk. Bir zamanlar hiç çocukları olmayan bir oduncu ve karısı varmış. Bu karı koca çocuklarının olmasını çok istiyorlarmış. Bir gün oduncunun karısı, "Allah'ım lütfen bize bir çocuk ver. Kocamın baş parmağı kadar olsa bile razıyım" demiş. Çok geçmeden kadının dileği gerçekleşmiş ve parmak kadar bir çocukları dünyaya gelmiş. Çocuğa Tom adını vermişler. Parmak çocuk büyüyor ama boyu hiç uzamıyormuş. Bir gün Tom'un babası hastalanmış ama yine de tarlaya gitmesi gerekiyormuş. Keşke bana yardım edecek biri olsaydı da atı tarlaya o sürseydi demiş. Tom babasına, "Ben sana yardım ederim baba. Lütfen beni atın kulağına oturt. Ben ona hangi yöne gitmesi gerektiğini söyleyebilirim" demiş. Babası Tom'u atın kulağına oturtmuş, kendisi de arabanın arkasına geçmiş, tarlaya doğru gitmeye başlamışlar. Yolda iki adam Tom'un at arabasının kendi kendine gittiğini görünce çok şaşırmışlar. Biri, "Baksana arabanın sürücüsü yok ama yine de dümdüz gidiyor. Hadi arabayı takip edelim de nereye gittiğini görelim" demiş. Araba tarlada durunca Tom'un babası gidip atın kulağından oğlunu indirmiş. Çocuğu görünce çok şaşıran adamlar Tom'u gizlice kaçırıp sirke satmayı planlamışlar. Babası fark etmeden Tom'u kaçırıp hızlıca oradan uzaklaşmışlar. Babası Tom'u her yerde aramış ama bulamamış. Çaresizlik içinde eve dönmüş. Kötü kalpli adamlar oradan uzaklaşınca avuçlarında sakladıkları Tom'u yere bırakıp ona şaşkın şaşkın bakmışlar. Adamların şaşkınlığını fırsat bilen Tom koşarak çalıların arasına saklanmış. Adamlar her taşın altına bakmışlar ama Tom'u bulamamışlar. Onlar umutlarını kaybedip gidince Tom çalıların arasından çıkmış, kimse görmeden uyuyup dinlenmek istemiş ve boş bir salyangoz kabuğunun içine girmiş. Tam uykuya dalacakken dışarıda birilerinin konuştuğunu duymuş. "Haydi o zengin parsonun evini bu akşam soyalım" demiş biri. Tom, "Ben buna engel olabilirim" diye düşünerek taşın üzerinde oturan hırsızın cebine atlamış. Hırsızlar eve girdiklerinde Tom adamın cebinden atlayarak "Yardım edin, hırsız var" diye bağırmaya başlamış. Tom'un gür sesini duyan aşçı uyanmış ve hırsızlar kaçmak zorunda kalmışlar. Tom kimse görmeden ahıra kaçmış, samanlara tırmanarak orada uyumuş. Sabah olunca ineği doyurmak isteyen evin hizmetçisi Tom'un uyuduğu saman yığınını yemesi için ineğe vermiş.
İnek Tom'un midesine indirmeye çalışırken Tom, "Lütfen beni dışarıya çıkartın" diye bağırmaya başlamış. Evin hizmetçisi ve aşçı inekten garip sesler geldiğini duyunca çok şaşırmışlar. İneğe yediği samanın çok geldiğini ve onu hasta ettiğini düşünmüşler. İneği biraz koşturup karnına masaj yapmışlar. Gıdıklanan inek gülmek için ağzını açtığında Tom hızla kaçmış. Tom tam kurtuldum diye düşünürken kendisine iştahla bakan bir kurdu fark etmiş. Kurt Tom'a yaklaşıp ağzını açınca "Dur, beni dinle" diye bağırmış. Tom, "Beni yersen karnın doymayacak ama benim yaşamama izin verirsen seni daha çok doyurabilecek bir yere götürebilirim" diye eklemiş. Kurt sevinç içinde öneriyi kabul etmiş. Tom kurdun sırtına atlamış ve onu kendi evine götürmüş. Eve varınca hemen babasına koşup "Baba yardım et, kurt beni yiyecek" diye yardım istemiş. Babası eline baltayı alarak kurdu kaçırmaya başlamış. Tom sevinçle anne babasına sarılmış. Başından geçenleri anlatmış. Babası Tom'a bundan sonra kendisini daha iyi koruyacağına söz vermiş. Parmak Çocuk annesi ve babası ile sonsuza kadar mutlu yaşamış. Bu hikaye de burada bitmiş. Ayakkabıcı ve Küçük Cinler. Bir zamanlar çok çalışkan ve çok dürüst bir ayakkabıcı yaşarmış. Fakat yine de yeteri kadar para kazanamazmış. O kadar fakirmiş ki bir çift ayakkabı yapmaya yetecek kadar derinden başka hiçbir şey kalmamış. Yatmadan önce deriyi kesmiş ki sabah uyandığında ayakkabıyı yapabilsin. Ertesi sabah işini bitirmek için geldiğinde bıraktığı deriden çok güzel bir çift ayakkabı yapıldığını görmüş ve çok şaşırmış. Ayakkabıyı kimin yaptığını çok merak ediyormuş ama bulamıyormuş. Ayakkabıları pazara satmaya götürmüş. Bir müşteri ayakkabıları iyi bir fiyata satın almış. Ayakkabıcının artık iki ayakkabı yapmaya yetecek kadar deri almaya parası varmış. Yatmadan önce deriyi kesmiş ve bir mucize olması için dua etmiş. Uyandığında hemen atölyesine gitmiş ve masasında iki çift güzel ayakkabı görünce yine şaşırmış. Eşini çağırmış. Eşi de ayakkabıları gördüğüne çok şaşırmış. Her yere bakmışlar ama ayakkabıları kimin yaptığını bulamamışlar. Bir dahaki sefer dört ayakkabılık deri kesmiş. Sabah olunca ayakkabılar onu her zamanki gibi masanın üzerinde hazır bekliyormuş. Geceden kestiği her deri sabah tamamlanıyormuş. Bu birkaç gün böyle devam etmiş ve kısa zamanda ayakkabıcı ve eşi zengin olmuşlar.
Onlara bu kadar iyilik yapanın kim olduğunu bilmeyi çok istiyorlarmış. Bir gece kimin gelip muhteşem ayakkabıları yaptığını görmek için atölyedeki bir perdenin arkasına saklanmışlar. Bir süre sonra bir ses duymuşlar ve küçücük cinleri atölyeye camdan girerken görmüşler. Ayakkabıcı ve eşi onları gördüklerinde çok şaşırmışlar. İki cinin ayakkabıları dikmek için kendi eşyaları varmış. Önceden kesilmiş bütün derileri almışlar ve dikmeye, yamamaya ve çekişlemeye başlamışlar. Cinlerle ilgili garip olan ise çok basit kıyafet ve ayakkabılar giymeleriymiş. İşlerini bitirdikten sonra cinler mutlu mutlu dans edip atölyeyi camdan çıkarak terk etmişler. Ayakkabıcı olağanüstü ayakkabılar yapıyorlar ama kendilerinin güzel kıyafetleri ve ayakkabıları yok. Onlara teşekkür etmek için küçük ayakkabılar yapacağım demiş. Eşi ise ben de onlara güzel kıyafetler yapacağım demiş. Kadın iki kırmızı şapka örmüş ve küçük pantolon ve ceketler yapmış. Ayakkabıcı da cinler için iki çift ayakkabı yapmış. O gece kesilmiş deri yerine ayakkabıcı ve eşi küçük kıyafet ve ayakkabıları bırakmışlar masanın üstüne. Gece yarısında cinler tekrar atölyeye camdan girmişler. Küçük kıyafet ve ayakkabıları görünce çok sevinmişler. Hemen onları giyip dans etmeye ve gülmeye başlamışlar. Yapılacak ayakkabı olmayınca cinler atölyeyi bir süre sonra terk etmişler. Ayakkabıcı ve eşi cinleri bir daha hiç görmemiş ama yardımları için onlara hep minnettar kalmışlar. Robin Hood. Evvel zaman içinde Robin Hood adında bir adam vardı. Robin Hood zenginlere kızmıştı. Onların mallarını alıyor, fakirlere dağıtıyordu. Muhafızlar Robin Hood'u arıyordu. Bulana ödül vereceklerdi. Ama kimse onu yakalayamıyordu. Hatta bazı adamlar Robin Hood'a katıldılar. Vali Robin Hood'dan bıkmıştı. Onu yakalamak için kraldan yardım istedi. Kral valiyi azarladı. Bir adamı yakalayamadınız mı? Dedi. Kral muhafız şefine talimat verdi. Muhafız şefi bir plan yaptı. Ok atma yarışması düzenlenecekti. Robin Hood katılınca yakalayacaktı. Çünkü Robin Hood usta bir okçuydu. Robin Hood yarışmaya karar verdi. Adamları Robin Hood'a uyardı. Muhafızlar seni düş- tuzağa düşürecek dediler. Fakat Robin Hood vazgeçmedi. Yarışma günü herkes oradaydı. Yarışmacılar atış alanına geldiler. Muhafız şefi Robin Hood geldi mi diye sordu. Adamları hayır dediler. Oysa Robin Hood çoktan gelmişti ama kılık değiştirmişti. Yarışma başladı.
Finale iki kişi kaldı. Biri Robin Hood'tu. Diğeri de şefin adamı Will'di. İlk oku Will attı. Hedefi on ikiden vurdu. Şef onu alkışladı. Sıra Robin Hood'daydı. Robin Hood okunu attı. Ok Will'in okunu ikiye böldü. Herkes şaşkındı. Robin Hood eline iki ok aldı. Bunları muhafız şefine attı. Oklar şefin başının iki yanına saplandı. Şef çok korktu. Robin Hood atına atladı. Şef adamlarına yakalayın onu aptallar dedi. Ama geç kalmışlardı. Robin Hood çoktan ormanın derinliklerine dalmıştı. Bu hikaye de burada bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.